Evet dostlar, bölüm 2'de birlikteyiz. Şimdi lige başlıyoruz. Premier Lig. Haydi bakalım Premier Lig bize ne katacak ne katmayacak. Brighton deplasmanına gideceğiz. Oh. Hayır, pozitif futbol oynayacağız. Taktiğimizi değiştirmek istemiyorum. Sert ol abi. Yükle. Orijinal sistemde gözle görülür bir biçimde farklılaştı. Orijinal sisteme dönmek istiyorsanız. Hayır hayır hayır. Bu şekilde devam. Şimdi hızlı bir bana kadro döner. Rashford, Sancho, Cristiano Ronaldo. Ronaldo'yu zaten forvette oynatacağım. Sonra Antony. Bu Elega nasıl bir şeydi ya? 19 yaşında daha bu Elega. Hayır abi. Elega, Elega, Elega sen defa şeye geçiyorsun. Şunlar abi. Gözümü alıyor ya. Neden burada duruyorsunuz ki, göndermemişim hala. Abi siz bir gidin. Şimdi Elega'yı kim izliyor ya? Hoffman'ın. Ha. Bu oyuncuları yeni aldım daha. Antony sakatmış. Tamam, pardon, pardon, pardon. Phil Jones. Şu an iyiyim ya. <clears throat> Defansa De Gea, Varane, Maguire, Dalot, Shaw, Casemiro, Eriksen, Sancho, Fernandes, Rashford, Cristiano Ronaldo. Bence şu an iyiyiz. Şu an gayet iyiyiz. Yo yo oynar Ronaldo. Oo, herkes oynar abi. Uyarsın abi, uyarsın. Uyarsın. İlk maçımızı galibiyetle başlayacağız. 1'de 1 yapacağız arkadaşlar. 1'de 1 ile başlayacağız. <clears throat> Evet abi. Hadi çocuklar, utandırın bizi. <coughs> Ben Cristiano Ronaldo'da bu sezon bir ben buradayım. Ben dünyanın en iyisiyim. Hala ben gitmedim demesini bekliyorum oyunda. Tamam, uygula uygula. Marka cebimde. Buradan yani puan ya da puanlarla ayırmamız lazım abi. Mağlubiyeti kabul etmiyorum. Helal sana De Gea. Tamam daha yeter ya. Nasıl bu kadar boş alan buluyor anlamıyorum. O kadar markajı falan yükseltiyoruz.
Abi bu toplar işte bizim olmalı yani. Çok güzel. Ah, kötü pas. Ronaldo biraz daha içeride olsaydı. Oo, çok iyi. Offside yok değil mi? Offside mi? Yok herhalde değil mi offside? İnceleniyor. VAR'a gittik. <clears throat> Gol iptal edildi offside arkadaşlar. VAR bizi bitirdi. Ama attık. Yine mi inceleniyor? Yine gol iptal edildi. Yine offside. Bu gol olsun artık. Üçüncü gol offside oldu. Bir tane gol verdi mi? Yok, vermedi. Aynen. Şimdi geriden geldi. 3 gol attım. 3'ü de <laughs> offside. Güzel. Güzel. Taktik meyvelerini veriyor abi. Taktik meyvelerini veriyor. Taktik meyvelerini veriyor abi. Hiç sıkıntı yok. Bruno Fernandes'e seslenirsek çok daha kral olacak. Mouse niye bu kadar yavaşlamış ya? Abi bu da offside değil artık ya. Dördüncü offside abi. Abi Eriksen'i niye tıkladım ya? Neyse. Bruno Fernandes'i alacağım oyundan. Fred alacağım. Abi 4 gol 4'ü de offside. Yani o sarısı var. Kırmızı kırmızı çıkar hoca kırmızı. Hadi sek. Nereye yere kadar git. Güzel oldu bu. Bir dakika abi şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi abi şuradan alıp da oyuna müdahale edebileceğim adam da yok yani. Şimdi Casemiro değiştireceğim. Şimdi aşırı hücum ağırlıklıya dönelim abi. Bekleri de ileri çıkaralım.
Aslında Martinelli'da Rashford'u değiştirdim. Rashford'u ileri koyalım. Abi bu kimdi? Genç miydi bu ya? Hadi abi. Hadi abi. Son dakikalar bir golümüzü bulalım. Bulamadık abi. 4 gol attık. 4'ü de offside. Böyle bir şey yok ya. Yani 4 golün 4'ü de offside mi olur ya? <laughs> Oo, Chelsea evde. Yeneriz dostlar ya. Chelsea'yi hallederiz yani. Sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Abi kaç tane basın toplantısı var ya? Abi devam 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 devam. İki transfer yaptık. Zaten transferleri ilk videoda Atletico Madrid'den ve Roma'dan birer tane sağ ve sol bek transfer yaptık. Çok iyi değiller. Şimdi ilk işimizi görürler ama yani bir süre bizi idare ederler. Sağ ve sol bek ihtiyacımız vardı zaten. Mümkün olursa orta bölümden ya da ileri bölümden birini satarsam defansa bir transfer daha yapacağım. Şimdilik herhangi bir transfer yapamadık. Bütçemiz zaten bitti.
<clears throat> Haftanın takımında bir tane oyuncumuz var. Güzel güzel başladık lige. Chelsea ile kendi evimizde yenersek tadından yenmez. Ligi dördüncü bitiririz bu sene. Seneye ikinci falan. Ondan sonraki sene kupayı alırız abi. Yani belki bu kadar bile sürmez. Abi şu an transfer bütçem yok. Çok da transferlerle ilgilenmeyeceğim şu an. Şu an elimizdeki kadroya göre oynamamız lazım. Bu tür rekabet güçlü yüksek çok güzel bir şey. Kesinlikle izlememiz gereken maçlar oluyor. Tamam. Benim felsefem 2.2 atarak atak yapmak üzere. Taraftarın sayesinde 12 ayrılığında oynayacağız. Tamam, bitirdi abi. Benim tercihim yönünde olurdu. Tamam abi. <coughs> Bazen çok saçma oluyor basın toplantıları ya. Gereksiz sorular, aynı sorular döndür babam döndür soruluyor. Şimdi abi hadi çalışın arkadaşlar, çalışın. Premier Lig zor bir yer. Şu an bizim için şampiyonluk falan yok abi. Hayır hayır. Hayır abi, bu geri al. Yanlış yaptım. Tekrar değiştireceğiz onu. Hayır hayır hayır. Hayır. Pozitif futbol. Antony iyileşmiş gibi. Hayır abi. Fred. Fred alacağız abi.
Hadi bu maç bizim olsun. Chelsea'yi yenmemiz lazım evimizde. Oy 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 oy. Bize bu kariyer güzel taktik getirecek mi? Rashford ah. Rashford ah. Birazcık daha yerden. Bir tık daha yerden vursam. Dalot. Bruno Fernandes. Oo, Ronaldo. Bruno Fernandes tehlikeli. Derbilerde kartlar çok tehlikeli arkadaşlar ya. Çok iyi, çok iyi. Oyun kontrolü bizde. Bir de golle taçlandırdık mı bunu? Geçen maç 4 gol attık. 4 offside. Rashford ver yana. Çizgide. Oo, çok iyi. Bu gol olsun artık ya. Yeter offside'a takıldı kaldığımız. Güzel. Çok iyi başladık abi. Gerçekten çok iyi başladık. Casemiro'dan muhteşem bir asist oldu. Abi al onu oradan. Çok iyi abi. Vega'ya hata yapma. Pres yap, pres yap. Kaptıracaklar. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Vur Ronaldo. Ronaldo'sun sen ya. Çok iyi abi. Çok iyi. İlk kere 2 gol bulduk. Her şey çok güzel gidiyor. Taktiğimizi oturtuyoruz abi. Taktiğimizi oturtuyoruz. Taktiğimiz çok güzel gidiyor. Birkaç eksiğimiz var abi. Birkaç eksiğimizi de tamamladık mı? Önde pres olayımız biraz sıkıntı. Oo, ne yapıyor lan Mendy? <laughs> İki kere mi atladı o? Hataya bak ya. Yavrum benim. Casemiro. <clears throat> 3 oldu abi. Çok iyi. Düşene bir tekme de bizden. Bruno Fernandes 2 maçtır kötü oynuyor abi. Bruno Fernandes biraz bizi yoracak gibi bu sene. Pası da kötü. Eriksen'i Bruno Fernandes'in yerine alayım. Fred'i Bruno Fernandes değiştirelim.
Rashford'u çıkartacağım. Antony'yi alacağım, bir de Sancho'yu. <clears throat> 3-1 oldu. Böyle değiştir değiştir. Şu düşüştekileri bir çıkaralım. Ronaldo sen nesin ya? Canavar ya. Oo, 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 oo. Hadi. Güzel. Bak bu toplar. Oo Casemiro sen nesin ya? Bu topların bizde kalması lazım abi. İşte bu toplar çok önemli. Düşen topu hemen almamız lazım. Onu iyi kurguladık yani. Biraz daha ileri doğru çektik. Güzel oldu defansı. Ohohoho, Eriksen. İçinden geçiyoruz Chelsea'nin. Abi. Yorgun olanlar kim var? Tamamdır. Şu an iyi. Bir gol daha buluruz gibime geliyor. Oh, çok iyi. Antony nereye vurdu? Muhteşem bir pas geldi Eriksen'den. Güzel. Martinal yapma yapma. Oo, oh artık. Yok artık. Ne biçim pas oldu öyle. Güzel abi. 5-1 bitti. Chelsea'nin içinden geçtik. Çok iyi oldu abi. Çok iyi. Sahada kendi futbolumuzu oynadık ve herkes ne yapabileceğimizi gösterdik. Bizim için çok önemli bir galibiyet. Daha mutlu olamazdım. Böyle bir galibiyetten dinlenmeyi hak ettik. Ara vereceğim. Tamamdır abi. Çok iyi oynadık. Zirve bizim için önemli. Abi biz lig şampiyonluğu oynamıyoruz. Biz seneye Şampiyonlar Ligi'ni oynuyoruz. Ya UEFA Kupası'nı alacağız ya da şey yapacağız. Ligde 4. sırada bitireceğiz. Basın toplantısına katıl. Soru ne? Graham Potter aranızda münakaşa son verecek gibi görünmüyor. Yaptığınız son yorum hakkında ne düşünüyorsunuz? Ezeli rakibimizin başında olsa da kendisiyle alakalı bir sıkıntım yok. Ancak sanıyorum sonuç Graham'ı oldukça germiş olmalı. Tamam. İkinci soru ne? Soru nerede lan? Yani Christian Eriksen attığı gol hakkında ne söyleyeceksiniz? Zeka kokan muhteşem bir goldü. Cristiano üstün performansına kadar onu kimseye değişmem. Söz konusu Erling Haaland bile olsa değişmem.
Güzel abi. Tamam. Evet arkadaşlar, bir maç daha yapalım. Leicester City deplasmanına gidelim. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Bölümler şöyle kısa kısa olsun. Favori taktiğimizi bulduktan sonra sıra sıra favori taktikler gelecek abi. Sıra sıra Manchester United, Chelsea, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, işte Adana Demirspor. Hepsiyle abi. Hepsiyle sıra sıra takır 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 taktikler gelecek. Bir iki taktik daha denememiz lazım. Şimdi Manchester United'da bunu bir deneyelim, kariyer yapalım. Ardından ben ara ara başka bir takımla başka bir taktik deneyeceğim. Ondan sonra ortalama bir taktik çıkarınca sıra sıra hepsini deneyince takır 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 gelecek abi. Hepsi gelecek. <clears throat> Bakıyorum 20 dakika olmuş. Evet, bir maç daha kurtarır abi. Bir maç daha yapalım. Güzel oldu. Güzel. Taktiğimiz çok iyi oldu. Yeni transferleri daha oynatmıyoruz. Gerek yok. Yok, Leicester City'yi de yeneriz deplasmanda. İlk maç ya 4 gol attık ilk maç ya. 4 gol attık, 4 offside. VAR'a takıldık. Ne varmış be? Sadece bize var. Bize de mi var be? Hadi abi, hadi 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 hadi. Hadi abi ya. Çok bekliyoruz. Saate de bakalım bu arada. Evet abi, saat de 12'ye geliyor. Akşam 12'ye sabah iş var. İşe gideceğiz. Uyumamız lazım. Bu hafta Varane, Casemiro, Eriksen, Cristiano Ronaldo. Evet, bu hafta 4 tane futbolcu sokmuşuz haftanın takımına. Güzel başladık. Güzel başladık. Çok iyi başladık. Casemiro yapma. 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 Bu iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı abi. City 6'da 6. 6'da 6 diyorum. <laughs> 2'de 2 yapmış. West Ham 2'de 2, Liverpool 2'de 2, Crystal Palace 2'de 2, biz 4. Çok güzel. Hiç yerimiz çok güzel. Arsenal 2 puan toplamış. Real'de öyle değil işte de. Yani yapacak bir şey yok. Ya biz yerimizi seviyoruz abi. Bizim liderlikte, şampiyonlukta falan işimiz yok. Biz Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Yani dördüncü bitirelim. Seneye biz liderlik kovalayacağız zaten. Ambargo koyacağız bu lige. Nefes aldırmayacağız hiçbirine.
Preston'la oynayacağız. Abi bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Maç kondisyonu eksik olan futbolcuları yapıştıracağız orada. 1 milyon sent üstünde para kazandım. Ne kazanmışım abi? Hadi başla toplantıya başla. Çok çalışma devam etmeli. Potansiyel uygun futbolcu olmalıyız. Yokluğu doldurmayacak bir oyuncu. Onsuz bir şey yapmaya çalışan ancak o olmadan istediğimiz sonuçlar alabileceğim güvenim tam. Aynen abi aynen. Fred abi, Fred oynar. Evet düşünebilirsiniz. Birlikte çalıştığım en yetenekli oyunculardan biri kendisi. Tam anlamıyla dört dörtlük futbolcu. Tamam abi tamam. Yani böyle bir sıkıştırdılar ki Fred Murat Aslan desteğini görüyor. Fred sen orada iş yaparsın abi. Avrupa Kupası. Grup etabında. Çok seviyorum böyle açmayı. Birinci torbada mıyız? Biz birinci torbadayız. Hangi gruba geldik? F grubu. İkinci torbada var mı? Fenerbahçe. Gelme bizim gruba Fenerbahçe. Gelme. Ha, iyi. Arsenal'in grubuna gitti. Kim geldi? Feyenoord geldi. Üçüncü torba. Kim var Türk takımı? Kimse yok. At sırayla. Apollo bilmem ne geldi. Dördüncü torba Türk takımı var mı? Trabzon nerede? Şampiyonlar Ligi'ne katılmış o zaman Trabzon. Güzel abi. Güzel katılsın. Evet şu maçı da bitirelim. Devam edeceğiz buradan. Casemiro'nun yerine Fred'i kullanacağım. Fred oynayacak orada. Martinez'e girebilir. Çok yorgun bir oyuncumuz var mı? Rashford. Martinez'i değiştirdim ikinci yarı. Bakacağız abi. Bakacağız. Bakacağız abi ikinci yarı. Hadi Leicester City diyelim. Videoyu burada sonlandırırken şöyle bal kaymak yapalım da sonlandıralım. İkidir tam koridordaki toplantıya atlıyorum ama olsun artık. Hayırdır inşallah. Bu da bizim totemimiz olsun abi. Yine kazansak yine atlayacağım ondan sonra. Bu maçta kazansak bundan sonra tünellere atlayacağım abi. Totemimiz bizim bu. <coughs> Güzel. Top bizde abi. Çok iyi. Eriksen sarı kart görmedin, iyiydi. Oo işte bu ya. Offside yok. Offside yok. Artık psikolojik mi offside'de gidersiniz. Çok iyi başladık. Abi sıradan falan gösterme bize. Biz umursamıyoruz. Maçlarımızı alalım. Dördüncü bitirelim. Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Bizim hedefimiz o şu an. Şampiyonlukta gözümüz yok bizim. Belli olmaz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Belki Manchester City yener şampiyon oluruz ama Liverpool da var. Bakmayın bu sene normalde kötü olduğuna. Bu oyunda iyi. Of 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 of. Çok iyi attı abi. Çok iyi attı. Ya var. Gol geçerli abi. Güzel. İlk yarı 2-0 bulduk. İlk yarı 2-0 bulduk. Bruno Fernandes yine kötü oynuyor abi. Bruno Fernandes'i orada oynatamıyoruz herhalde. Olmuyor. Başka bir şey denememiz lazım onun için. Mevkisine değişiklik yapmamız lazım Bruno Fernandes'in. Oynayamıyor. Ne oldu orada ya? Sancho ne yapıyorsun? Oo çok iyi attı. Vara git vara. Offside bayrağı kalktı sanki ya. Gol iptal. Hep bize mi olacak? Sancho'yu değiştirdim. Fred oynasın. Bruno Fernandes'i şey yapalım ya. Ofansif oyuncu. Destek. Bakayım değişiklik olacak mı? Şav'ı çıkaralım. Hem sarısı var. Eriksen de artık yeterli. Maguire'ı çıkar. Kaç oldu ya? Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Elanga da bunu da değişsin. Ver Ronaldo. Yorma kendini. Abi 2-0 olsun bizim olsun ya. Hiç sıkıntı yok. Güzel.
Abi oley muhabbeti çok saçma ya. Deplasmanda ne oley ya? <laughs> Leicester'ın sahasında ne oley? Evet abi. Buradan da galibiyetle ayrıldık. Taktik tuttu ya. Hani zorlandık ama. Yani buraya gelene <laughs> kadar çok uğraşmış olabiliriz hazırlık maçlarında. Hele özellikle defalarca kayıt silmeme rağmen buraya getirmem benim için çok büyük başarıydı. Yani cidden önemliydi benim için. Güzel bir şey oldu. Maç oldu bu da. Fikstürümüze hemen bir bakalım. Everton'la içeride oynayacağız. Sonra Avrupa Kupası maçlarına gideceğiz arkadaşlar. Şimdilik ama bu kadar yeter. Ligde ne durumdayız? Ligde 3 maçta 9 yapmış Liverpool. Biz 7. Manchester City kaybetmiş kime? Liverpool'a. Evinde yenilmiş bir de. Yani deplasmanda Manchester City'yi yenmiş. Liverpool bizi zorlayacak herhalde bu sene. Hiç fark etmez. Biz işimize bakarız. Biz galibiyetimize bakarız. Biz olayımıza bakarız yani. Bize şans vermiyorlardı. Biz işi götürüyoruz abi biz. Olayı götürüyoruz. En çok asist yapan Leon Bailey. Aston Villa. Değerlendirebiliriz yani bu adamı. En az gol yiyen Alisson. Hiç gol yememiş. Nasıl hiç gol yememiş ya? Ha, Alisson şeyin kalesi. Liverpool'un kalesi. Tamam, şeyle karıştırdım. Ederson muydu? Manchester City'nin kalesinin adı. Onunla karıştırdım. Oyunu kaydedeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bölüm 2'de böyle bir devam etti. 2 maç kazandık. Bundan sonraki bölümlerde birazcık daha ilerleterek hareket ederiz. Böyle sıkıcı olabilir yani. Çok izlemek böyle. Çok teşekkür ederim. İyi günler.